Artık o kadar normal oldu ki başlangıçta sorun yaşayan oyunlar, tasarımcılar daha çıkmayan oyunları için özür dilemeye başladı. Evet, yanlış duymadınız. Final Fantasy 14'ün yeni yamasında yaşanacak sunucu kaynaklı problemler için özür dilendi. Sıraya girip bekleyecekseniz hazır olun deyip özür dilemek gibi bir şey zaten bu. Aslında beklentiyi düşük tutuyorlar. Gerçi oyuna bu kadar çok talep olması da etkileyici ve takdire şayan. Ama bize garip gelen şey bu değil. Bu arada yama için sıra oluşursa yeni karakter de yaratamayacaksınız, uyaralım. Yani öyle bir planınız varsa şimdiden hazırlığınızı yapın. Ama biz yine de özür dileriz. Canlı yayıncıların gülü, abone rekorunun sahibi, gülüşüyle ilham olan Ludwig Twitch'i bıraktı. Eğlenceli yayınları ve geliştirdiği konseptlerle meşhur yayıncı artık kariyerine YouTube'da devam edecek. Tabi bu transfer daha öncekilerle de beraber Twitch'in yaşadığı kan kaybına bir örnek. Bu yayıncı tavlama kavgaları da büyüdükçe sektörde daha kaliteli içerikler, daha büyük prodüksiyonlar bizi bekliyor olacak. Tabi Twitch herhangi bir şekilde büyük yayıncılarını tutmayı başarırsa. TR Twitch'ini iyi biliriz. Yapamadıklarıyla. Güzide oyun platformumuz yerel fiyatlarla gönlümüze su serpen Steam büyük bir rekorunu kırdı. Anlık oyuncu sayısında rekorunu 27 milyon 384 bin 959 kişiyle kırdı. Bu sayının çoğunu CSGO, Dota 2 ve New World gibi multiplayer oyunlar oluşturdu. Tabi lordumuz, sakalına kurban olduğumuz Gaben'ın sonbahar indirimleri de bu sayıda ciddi bir rol oynadı. Yani anlayacağınız her zamankinden daha kalabalığız gençler. Ya da sıkça dediğim gibi oyunla kalın. Hakkında filmler yapıldı, deli divane teoriler ortaya konuldu. Hatta insanlar vurulmak uğruna bir ordu karargahına koşturmayı bile düşündü. Hem de anime koşuşuyla. Yani uzayda yaşam olup olmadığıyla alakalı kafayı bozmuş insanlar hep vardı. Aranızdan bazıları bana ters ters bakıyor ama birazdan söyleyeceğimle haklıydım lan işte diyeceksiniz. Pentagon resmen tanımlanamayan uçan cisimleri araştıracağı bir birim kuruyor. Evet, Amerikan devleti UFO'ları araştırıyor. Yani siz göğe bakıp gördüğünüz garip şeyleri sitelere atarken bu işi oldukça ciddi şekilde yapacak bir ekiple kurulmuş olacak. Tabii şimdiye kadar ne araştırmalar vardır da anca resmiyete dökülüyorlardır diyebilirsiniz. Eğer çoktan Matrix'te yaşadığımızı düşünmüyorsanız.
After all these years, to be going back to where it all started. Back to the Matrix.
Nvidia'nın sektöründe lider grafik kartları için hepimizin bazı fikirleri vardır. Hele her bölümde mecburen bahsettiğimiz dolar kuruyla ilgilenenlerin illaki vardır. Neyse, biz ekonomi programı değiliz. Ya da öyle miyiz?
Aman bana ne? Evet, bu kartların en yeni 4000 serisi 2022'de gelebilir. Bazı teknoloji sitelerinin haberlerine göre bu kartlar için gereken bazı malzemelerdeki arz sorunu çözülmüş. Hatta beklenenden çok daha hızlı bir süre içinde. Tabii bu mutlu edici haberin önüne bir de kripto madenciler çıkabilir. Ama onu da Nvidia düşünür artık. Yani umarım. 3000 serisi resmen heba edilmişti açgözlü cücelere. Madenci ve cüce, anladın mı referansı? Kıps kıps. Mobil oyun dünyasındaysa geçtiğimiz hafta yüz güldüren bir gelişme yaşandı. Ülkemiz geliştiricilerinden Zero Sum, mobil oyun devi Zynga tarafından satın alındı. Genç girişimcilerin öğrenciyken başlattığı firma artık Zynga'nın alt firması Rollic Games altında faaliyetlerini sürdürecek. Sıkı çalışma, vizyon dolu bir plan ve pozitif bir tutum.
Şeker, baharat ve iyi olan her şey.
Karıştırdınız ve ortaya ne çıktı? Başarı! Powerpuff Girls bekliyordunuz ama başarı çıktı. Tebrikler çocuklar. Ya görüyor musunuz komşular? Artık oyunlar çıkmadan özürler dilenmeye, UFO'ların peşinde koşulmaya başlanmış. Ne günler gördük. Eskiden böyle miydi? Digital Gaming'i takip edip öğreniyorum bu arada bunları da. Ha, siz kaçırıyorsanız abone olun ve beğenin ki mutlu olsunlar. Mutlu olalım.